Merhabalar, tadımız tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere iftar davet menümde neler hazırladım bunları anlatacağım, göstereceğim. İlk etapta tatlımı yapmakla başlıyorum. Tatlımı bir gün öncesinden yaptım daha rahat etmek için. Triliçe yapacağım. Ee, çok hafif ve lezzetli oluyor. Herkesin beğendiği bir tatlı. Ee, i̇ftar sofralarına da yakıştığını düşünüyorum. Bu yüzden triliçeyi tercih ettim. Bir su bardağı şekeri, kalın tabanlı bir tavamın içerisine ekledim ve şeker eriyene kadar müdahale etmedim. Şeker erimeye başladıktan sonra bir tahta kaşık yardımı ile karıştırıyorum şeker tamamen eriyene kadar. Kalın tabanlı bir tava veya tencere kullanmalısınız şekerin yanmaması için. Bir de şeker erimeden müdahale etmeyin ki şekeriniz yanmasın, acılaşmasın. Bu da bir püf noktası dikkat ediniz. Orta ateşte yapın, çok fazla harlı ateşte yapmayın. 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı ekliyorum 50 gram kadar. Tereyağı eriyene kadar da karıştırıyorum. Tereyağı eridikten sonra içerisine 200 ml süt kreması ilave ediyorum. Süt kremasını döktükten sonra şeker taş gibi katılaşacaktır. Bu gayet normal. Tereyağı eridi ve süt kremasını ilave ettim. İlk etapta karamel sosunu hazırlıyoruz ki tamamen soğumuş olan tatlımıza tamamen soğumuş olan sosu dökelim ki üzerindeki krema erimesin. Kötü bir görünüm elde etmeyelim. Ee, süt kremasını döktükten sonra şeker bayağı bir katılaşıyor. Normalde bende bu kadar çok fazla pütürtü olmuyordu. Bu kez neden oldu bilmiyorum ama şekeri eritene kadar orta ateşte hatta biraz daha kısıt bir ateşte sürekli karıştırarak şekeri erittim. Ardından e, bu topaklanmalar kalmasın diye de süzerek koydum. Çünkü biraz topaklanmalar vardı hala. E, ilk kez böyle bir şey oldu. Normalde bu tarz şekerlenme topaklanma olmuyordu. Kullanmış olduğum şekerin markası da etkileyebilir. Şöyle güzelce süzdükten sonra karamel sosumu soğumaya bırakıyorum. Gayet güzel bir karamel sos oldu. Karamel sos sıcakken baya bir akışkan oluyor. Dinlendikçe ve tamamen soğudukça çok güzel bir kıvam alacaktır. Arada bir gelip gidip karıştıracağım soğuyana kadar kabuk bağlamaması için. Ben e, kekimi hazırladım, sosunu döktüm. Videoyu fazla uzatmamak için e, her aşamasını göstermedim. Bu videonun altına en garanti, en güzel traliçe tarifim olan e, tarifin linkini ekleyeceğim. Sizler de traliçe yapmak isterseniz o linki tıklayarak ayrıntılı bir şekilde izleyebilirsiniz. Birçok kez bu tarifi verdiğim için tekrar bu videonun içerisinde ayrıntılı bir şekilde yer vermek istemedim. Çünkü video çok fazla uzuyor. Ama garanti bir tariftir. Çok güzel. Aynen bu tarifi uygulamanızı tavsiye ediyorum. Linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Malzeme listesini de ayrıntılı bir şekilde yazacağım. Karamel sosum da tamamen soğumuştu. Gerçekten harika bir tarif. Şimdi buzdolabına kaldıracağım. Sadece sosunu e, ertesi güne bıraktım. Sos, ertesi gün döktüm. İftar saatine kadar dinlenmeye bırakacağım. Tatlımız hazır. Evet bugün menümüzde içli köfte var. İçli köfte için 1 kilo kıymayı tencereme ekledim. Aslında 1 kilo değil 500 gram kıyma yeterliymiş. Neden bir kilodan yaptım? Geçenlerde bir kilo yaptığımda bir 70'ti. Bu sefer arttı. Daha sonra tekrar bir dış harç hazırladım vesaire yapıp buzluğa attım. Ama 500 gram yeterli arkadaşlar. 500 gram kıyma kullansanız 500 gram da soğan kullanmalısınız. Kıyma ve soğan eşit miktarda olmalı. Kıymayı ilk önce kavuruyoruz. Suyunu salıyor ve çekiyor kıyma. Suyunu çektikten sonra kıyma kadar da kuru soğanı yemeklik doğruyoruz ve ekliyoruz. Soğan önce kavuranlar var ama biz Maraşlar hep böyle yaparız. Kıymayı kavurduktan sonra soğanı çekeriz ve soğan tamamen ölene kadar kavurmaya devam ederiz. Soğanın ne kadar çok olursa o kadar lezzetli oluyor. En az kıyma kadar soğan eklemelisiniz. 1 kilo kıyma mı kullandınız? 1 kilo kuru soğan kullanmalısınız arkadaşlar. Evet soğan iyice ölene kadar kavurmaya devam ediyoruz. Daha önce içli köfte eğitim videosunu paylaşmıştım. O tarifi çok kişi denedi ve çok memnun kaldı. Milyonlar izlendi zaten. Cesaret edip deneyebilirsiniz. Salatalıkla açmayı vesaire de göstermiştim o videonun içinde. Şimdi soğanlar öldükten sonra içerisine bir tepeleme yemek kaşığı biber salçası ekledim. Sonra bir, biraz daha ekliyorum. Aslında bir tepeleme yemek kaşığı biber salçası yeterliydi. Bu ikinci kaşık biraz fazla oldu. Ben biraz fazla renkli sevdiğim için ekledim ama bir kaşık yeterli. Ve... 2-3 yemek kaşığı daha tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı veya margarin diyeceğim de margarin güzel olmaz. Tereyağı ekleyin. Katı yağ olmalı mutlaka. Bunun sebebi de sıvı yağ kullanmıyoruz. E, etin donması, bu böyle köftenin içinde kendini e, tutacak arkadaşlar bu tereyağı sayesinde ve pişirme esnasında vesaire çatlamaların önüne geçecek. Bu çok önemli. Mutlaka tereyağı kullanmalısınız. Tereyağı ve salçayı da şöyle güzelce bir kavurduktan sonra bolca toz kırmızı biber ilave ediyorum. Biraz karabiber çekeceğim. Bu kadar fazla baharat eklemek istemedim. Bu bir de iş köftenin iç harcı arkadaşlar. Bol yağlı olursa da güzel oluyor. Ben aslında çok fazla yağ koymadım ama bu tereyağı miktarını arttırabilirsiniz. Salçam tuzlu olduğu için tuz eklememiştim ama sonra biraz daha ekleme kararı aldım. Birazcık böyle tuz ekledim. Çünkü salçam gayet tuzlu. Şöyle bir karıştıracağım ve soğumaya bırakacağım. Hatta böyle kıymalar hafif böyle buz gibi olsun. Tamamen soğusun. Ee, önemli bir püf noktası. Böyle sıcak sıcakken iş köfteleri koyarsak dağılır. Tamamen böyle buz gibi soğuması gerekiyor arkadaşlar kıymalı harcımızın. Iladıktan sonra buzluğa atacağım ve soğutacağım. Tamamen. İlk etapta bu arada arkadaşlar kıyma hazır olduktan sonra bu şekilde en son aşamada bolca irice çekilmiş ceviz, ince ince kıyılmış maydanoz ekleyerek en son aşamada ilave yapabilirsiniz. Ben bende ceviz yoktu, ceviz eklemedim. Maydanozu da sonradan almıştım, sonradan ilave etmedim. Çok güzel lezzet katar, bol ceviz ve maydanoz. Burada bir kilo et var, Bolca su koydum, tuzunu da koydum ve haşlamaya bırakıyorum. Çok güzel bir ana yemek yapacağız. Etimi haşlansın 45 dakika boyunca. İçli köftemizin dışı için 2 su bardağı köftelik bulgur, 1 su bardağı irmik, 1 tatlı kaşığı dolusu tuz ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Garanti bir tariftir. Asla çatlama patlama yapmaz arkadaşlar. Ayrıntıları ile dinleyin. Lütfen yapın. Çok güzel sonuç alacaksınız. Şimdi bu karışımın içerisine 2 su bardağı sıcak su ilave edeceğim. Kaynar olmasın sıcak olsun suyumuz üzerini kapatacağım. Bir 10 dakika kadar dinlenmeye bırakacağım. 2 su bardağı galeta unu ilave ediyorum. 2 adet yumurta. Biber salçası ilave ettim. 1 yemek kaşığı dolusu. 1 tatlı kaşığı kuru reyhan ekledim. 1 tatlı kaşığı kimyon. Toz kırmızı biber 2 tatlı kaşığı kadar ve birazcık birazcık da su ilave edip yoğuruyorum. Suyu ara ara ilave ediyorum arkadaşlar. Eğitim videosunda elle yorularak nasıl yoğrulduğunu gösterdim. Elle yoğurdum. Ama şimdi bugün misafir günü olduğu için kendimi yormak istemiyorum. Makinede güzelce yoğurdum. Bulgur suyunu çektik diye su ilave ede ede yoğurdum. Güzelce macun kıvamını getirdim. Yani köftelik bulgurumuz tamamen yumuşadı. Ve böyle elimi temizledikten sonra şöyle bir elimle alıp açtım. Baktım güzelce açılıyor mu? Açılıyorsa tamamdır. Kırılmalar, çatlamalar vesaire oluyorsa suyu az gelmiş olabilir. E, su dökerek kıvamını yumuşatın. Arkadaşlar güzelce bir kıvam elde edin. Bulgur tamamen yumuşamış olsun. Nasıl elle yoğururuz diyorsanız bu eğitim videosunu da aşağıya ekleyeceğim açıklamalar kısmını. Oradan ayrıntılı bir şekilde izleyebilirsiniz. Salatalık ile de açabilirsiniz. Bunu da göstermiştim. Ben hemen hızlıca el ile nasıl açtığımı göstereceğim. Bu arada bu hazırlamış olduğum iç harç arttı. Yarısı yeterli geldi 2 bardak bulgur için. Daha önce bir kilo bu et ile yaptığımı düşünüyordum. Bu sefer neden bu kadar arttı anlamadım. Tekrar bir dış harç hazırladım. Tekrar işte yapıp bu ikinci fasılı da buzda attım. Böylelikle buzluk içinde iş köfte hazırlamış oldum. Onu da aradan çıkardım bu sayede. Kanalımda birçok e, işi köfte tarifi var, Maraş usulü vesaire, dışı etli olan. E, ama bu çok garanti bir tarif, lezzetli de oluyor, birçok kişi beğeniyor. E, diğeri biraz riskli yani çok iyi anlamak gerekiyor kıvamını vesaire, yoksa çatlamalar vesaire olabiliyor. Çok lezzetli oluyor ama e, bunun dışarısında galetona olduğu için yani bayat e, bayat ekmek kurusunu rondodan geçiriyoruz, o, o da olur yani arkadaşlar çok garanti oluyor, güzel oluyor yani. Bunu deneyen birçok kişi de çok güzel dönüşler aldım. İncecik açtıktan sonra iç harcımızı güzelce koyuyoruz. Uçlarındaki fazlalıkları ala ala kapatıyoruz. Bütün hepsini bu şekilde yaptım. Şimdi ana yemeğimiz için e, bolca suyun içerisine 1 yemek kaşığı tuz ilave ettim. 3 adet patlıcanım var. Patlıcanı daha fazla kullanabilirsiniz ama şu an et fiyatıyla patlıcan fiyatı burada aynı. O yüzden e, biraz patates karıştırarak yapacağım bu yemeğimi. Normalde tamamen patlıcanla yapılır bu yemek. Çok lezzetlidir. Maraş tava yapacağız. Patates katılmaz ama söylemiş olduğum gibi çoğaltmak için patates de kullanacağım bolca. Burada 3 adet patlıcanı tuzlu suyun içerisine doğruyorum ki o acı kara suyunu suya salsın. Bu şekilde doğradıktan sonra bir 10-15 dakika dinlendireceğim tuzlu suyun içerisinde. Bu yemek çok lezzetli oluyor. E, yemeğimizde e, dana etini kullanacağım. Bu yüzden haşladım. Aslında antrikot veya işte... Büftek eti kullanacağınız zaman önden haşlamanıza gerek yok. Bu yemeğin eti de çiğden konulur, daha lezzetli olur. Ama kuzu eti kullanılırsa veya işte bu antrikot vesaire kullanılırsa hani direkt çiğden pişirmenizi tavsiye ederim. Ben etime çok güvenmediğim için sert olursa vesaire diye önden bir haşlama yaptım. Normalde et de çiğden konuyor sebzelerle beraber. Bu arada şiş köftelerim bu şekilde. Akşama kadar dinlenecek. Son bir saat kala kızartmaya başlayacağım. Evet burada patlıcanlarım acı suyunu, kara suyunu suyun içerisine salmış. Güzelce yıkayacağım. Tekrar bir sudan geçireceğim. Suyunu süzeceğim. Evet tepsime, fırın tepsime güzelce suyunu süzüp yıkadım patlıcanlarımı ekliyorum. 5 adet orta boy patates kullanacağım. Onları da küp küp doğruyorum. Söylemiş olduğum gibi sadece patlıcanla yapabilirsiniz. 2 orta boy kuru soğanı yemeklik doğradım. Kuru soğanı da ekliyorum. 10 diş sarımsak var, bol sarımsak da yapacağız, çok lezzetli oluyor. Sarımsakları da böyle doğruyorum. Bu hazırlayacağım menü 10-12 kişiliktir arkadaşlar. Bu şekilde iki büyük boy yeşil biberim var, onları da doğrayacağım. 5 adet orta boy domatesim var. Domatesleri de küp küp doğrayacağım ve ekliyorum. Etlerim çok güzel bir şekilde haşlandı. Haşlamış olduğum etleri de ilave ediyorum. Bu yemek çiğ etle çok daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Kuzu eti veya antrikot vesaire kullanırsanız mutlaka eti çiğden koyun. Gayet lokum gibi güzel pişiyor. Çok daha lezzetli oluyor. Ben haşladım eti önden. İçe üzerine de 100 gram kadar kuyruk yağı ilave ediyorum. Bu yemeğin püf noktalarından bir tanesi de kuyruk yağıdır arkadaşlar. Kuyruk yağını da ilave ediyorum. Her ne kadar eti pişirmiş olsam da kuyruk yağını da ekledim. Ondan sonra e, şimdi sosunu hazırlayacağız. 1 yemek kaşığı dolusu biber salçasını ekliyorum. İçerisine 3-4 su bardağı kadar da et suyu ile salçayı açacağım ve yemeğin üzerine dökeceğim. Et suyu kullandığım için artı kuyruk yağı kullandığım için sıvı yağ ekleme gereği duymadım. Dilerseniz biraz üzerinden sıvı yağ gezdirebilirsiniz. Tamamen size kalmış veya kuyruk yağı miktarını da arttırabilirsiniz. E, sevmeyenleriniz olabilir kuyruk yağı ama yerken hiç kokusu vesaire olmuyor. İnanın ki bilinmiyor da ekstradan yemeğe lezzet katıyor. Mutlaka deneyin. Ben parça parça buzluğa koyuyorum. Bu tarz yemekler yaptığımda böyle hemen çıkartıp üzerine ekliyorum. Mutlaka lezzetinde fark ediyor arkadaşlar. Çok az tuz ilave ettim. Çünkü salçam tuzlu bir salça olduğu için yeterli gelir. Kendinize göre ayarlayın lütfen tuz miktarını. Fırını önceden alt üst ayarda 200 derecede ısıttım. Isınmış olan fırına süreceğiz. Ee, yemek boyunca arkadaşlar bunu önce şöyle bir ka güzelce karıştıralım. Karıştırdıktan sonra üzerine yağlı kağıt örteceğim. Yağlı kağıdı böyle suyun altında yıkıyorum. Suyunu süzdürüyorum. Öyle örtüyorum. Daha kolay bir şekilde örtülüyor. Ee, 200 derecede alt üst ayarda 45 dakika boyunca pişireceğim. 45 dakikanın ardından şöyle bir çatal ile patatesi kontrol edin. Patates yumuşadıysa bütün sebzelerimiz pişmiş demektir. Yemeğin altını kapatabilirsiniz. Yağlı kağıt pişene kadar kapalı kalsın ki böyle daha sulu, üzeri fazla kızarmamış bir yemeğiniz olur arkadaşlar. Bu şekilde yemeğimizi pişireceğiz. Gayet lezzetli ve güzel bir yemek oluyor. Tavsiye ederim. 200 derecede ısınmış olan fırına gönderiyorum. 45 dakika yeterli gelecektir. Fırından fırına pişme süresi değişir. Lütfen kontrollü olunuz. Patatesi kontrol ettikten sonra yemeğimiz hazır olacaktır. Şimdi tarhana çorbası yapacağız. Biraz sıvı yağ ekledim. 1 yemek kaşığı dolusu biber salçası ekledim. Ve 3-4 yemek kaşığı kuru tarhana ekleyeceğim. 3 parça da yaş tarhana ekleyeceğim. Tarhanayı yaş ve kuru şeklinde karıştırarak yapıyorum. Çok çok daha lezzetli oluyor. Çünkü Yaş tarhana da böyle katık olduğu için, yani, e, süzme yoğurt olduğu için çok daha lezzetli oluyor. E, her bir yemek kaşığı kuru tarhana için bir kase dolusu su yeterli gelir. Ama bu topaklı tarha, e, yaş e, tarhana için öyle diyemeyeceğim arkadaşlar. Yaş tarhana, o görmüş olduğunuz her bir topak neredeyse 5-6 kişilik çorba çıkıyor. Yani bayağı bereketli oluyor. E, tam size o yüzden su miktarını söylemeyeceğim ama e, bu 5 litrelik bir tencere 5 litrenin tamamına suyu dolduracağım yani. Bayağı bir çıkıyor arkadaşlar. Burada tarhanayı arkadaşlar güzelce kavuruyoruz. Ben tarhanayı bu şekilde önden salça ve yağ ile kavuruyorum. Ardından su ekliyorum. Kaynadıktan sonra da bolca sarımsak kuru nane ekleyip blenderdan geçiriyorum. Çok çok güzel oluyor. Tarhanayı bu şekilde mutlaka deneyin. Eğer tarhana sevmeyen çocuğunuz, eşiniz vesaire varsa mutlaka bu tariften sonra sevecektir. Bu tarifi deneyenler öyle söylüyor. Yani sevmeyenler bile seviyor arkadaşlar. Kuru tarhanamı da kendim yapıyorum. O da gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben hemen hemen her tarhanayı içemem. Ama gerçekten benim damak zevkime güveniyorsanız hem kuru tarhana benim tarif yapın hem de çorbayı bu şekilde yapın derim arkadaşlar. Sürekli karıştırarak pişirdim. Kıvamını ayarladım. Kaynamaya başladı görüyorsunuz. Bolca sarımsak rendeledim. Bir yemek kaşığı doğusu kuru nane ekledim ve blenderdan geçiriyorum. İpek gibi olsun veya olmasın. En son aşamada kaynadıktan sonra sarımsağını, nanesini, biberini ekledikten sonra mutlaka blenderdan geçirin. Lezzetini çok ama çok etkiliyor. Hem de blender sayesinde daha böyle ipeksi bir dokusu oluyor çorbanın. Çorbam hazır, kıvamı muhteşem. Ocağın en küçük gözüne koyacağım, altını da kısacağım İftar vaktine kadar böyle sıcacık kalsın. Gerçekten kıvamı muhteşem oldu. Şimdi zeytinyağlı bir fasulye yapacağım, yeşil fasulye. Yazdan atmış olduğum taze fasulyeleri kullanacağım. Biraz sıvı yağ, biraz zeytinyağı ilave ediyorum, biber salçası. Önce kuru soğanı kavuracağım. Bir orta boy kuru soğan doğradım. Soğanlar yumuşadıktan sonra içerisine 3-4 diş sarımsak ekledim. Bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum ve kavuruyorum. ve Buzluktan çıkarmış olduğum yeşil fasulyeleri ekliyorum. Hemen düdükle yapacağım. Bir 15 dakika pişirip altını kapatacağım. Üzerine su çekeceğim ve pişmeye bırakacağım. Tuzunu vesaire ayarlayıp. Salatam da hazır. Mevsim salatası hazırladım. Bol yeşillikli, salatalıklı, domatesli. Pilavımı hazırlayacağım şimdi. Pilavı yaparken ilk etapta sıvı yağını ekliyorum birazcık. Ondan sonra şehriyeleri ekleyip güzelce kavuruyorum. Şehriyeler kavurduktan sonra bolca tereyağı ilave edip pirinci ekliyorum. Pirinci ben asla suda ıslamıyorum. Tamamen güzelce yıkadıktan sonra hemen suyunu süzdürüyorum. Öyle suda bekletmiyorum. O yüzden birebir ölçü su kullanıyorum. Artık şey kullanmıyorum açıkçası bardak ölçüsü. Pirincin üzerine geçecek kadar su koyarak, kaynar su koyarak o şekilde pişmeye bırakıyorum. Tane tane güzel bir pirinç pilavı yapmak istiyorsanız önden şehriyeyi kavurmalısınız. Ardından pirinci ekleyeceğiniz zaman yani şehriyeler kavrulduktan sonra tereyağını bolca eklemelisiniz. Bu arada yeşil fasulyem de çok güzel bir şekilde pişmiş. Ardından pirinçleri çok iyi kavurmanız gerekiyor. Pirinç az kavrulursa pirinç pilavınız lapı olur. Böyle çıtır çıtır ses gelene kadar en az bir 3 dakika boyunca şehriyelerle beraber, o yağ ile beraber güzelce kavurmalısınız. 1,5 su bardağı pirinç kullanacağım ben. Yeterli geldi. Çok fazla yapmamak lazım. Kalıyor yoksa. Güzelce çıtır çıtır sesler gelene kadar kavuruyorum. Tuzunu bu esnada ekliyorum. Pirinçlerin üstüne bir parmak çıkacak kadar da kaynar suyu ilave edip altını kısacağım, kapağını kapatacağım, suyunu çekene kadar pişmeye bırakacağım. Pirincim çok Güzel bir şekilde pişmiş. Şöyle piştikten sonra bir kere karıştırdım. Kapağını kapatıyorum. Demlenmeye bırakıyorum. Burada ayran yaptım. Ayranı ben blender'dan geçiriyorum. Çok daha güzel, pürüzsüz, bol köpüklü bir ayran oluyor. Tuzlu bir ayran yaptım. Bol salata ve ayran ile iş köfte gerçekten çok güzel gidiyor. Ve salatama da zeytinyağı, tuz, limon, kuru nane ekleyip karıştıracağım. Yemeğim çok güzel bir şekilde pişmişti. Şöyle size içini göstermek istiyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Dumanı üstünde. Bu yemek gerçekten lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. En son aşamada iş köfteleri artık kızartıyorum. Fırını tekrar fırın, e, yemeği fırına sürdüm. E, 180 dereceye getirdim Böyle sıcak sıcak dursun diye. E, eğer arkadaşlar iş köftelerinizin çatlamasını istemiyorsanız bu tarif gerçekten güzel bir tarif. Artı size bir diğer püf noktasını da söyleyecek olursam arkadaşlar bol yağda kızartmak yani bu iş köfteleri yağın içerisine attığınızda tamamını kaplamadın arkadaşlar. O zaman asla çatlama patlama olmuyor. Böyle şu an bir tanesinde çatlak var. O da e, bu içine daldırmış olduğum şey böyle hızlıca soktuğumda hani o çatlattı. E, normalde dikkatli bir şekilde e, süzdürerek alırsanız asla çatlama patlama olmayacaktır. Bol kızgın yağda kızarttığınız zaman. Bakın hepsini kızarttım ve çok güzel sorunsuz bir şekilde kızardı. İş köfteleri de son yarım saatte kızartırsanız sıcak sıcak servis edersiniz. Bu yağı da bir kavanoza alın. Patates kızartmasında veya bir sonraki iş köfte kızartımında kullanabilirsiniz. Hiç problem değil. Yemeklerim bu şekilde. Ana yemeğim, çorbam, iş köftem, zeytinyağlı taze fasulyem, pilav ve salatam. İçecek olarak da gazlı içecek ve ayran şeklinde servis edeceğim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.